Bugün yirmi dört Ekim, Kadıköy Belediyesi Bostancı'da kapanan pazar yeri için yeni bir pazar yeri yaptı. Ve şu anda görüyorsunuz. Bu pazar yeri için Kadıköy Belediyesi aylık yirmi üç milyar ödemekte. Ayrıyeten buranın yapılması için de trilyonlar harcamıştır. Bu pazarcıların burada satış yapması için. Fakat bu pazar yerinin açılması ilk gün olmasına rağmen hiçbir pazarcı esnafı buraya gelip satış yapmak için tezgahlarını açmamışlardır. Halbuki Kadıköy Belediyesi pazarcı esnafına yaptığı bu büyük iyilik göz ardı edilmiştir. Bizler her ne kadar durum böyle olsa bile Bostancı olarak bu alanın tamamen yeşillendirilmesi, ağaçlandırılması ve çevrede bulunan insanların burayı park olarak kullanması isterdik. Görüldüğü gibi yan yana apartmanlar, parkın olmadığı, insanların evinden çıkamadığı bir alan da böyle bir yeşillik alan olması çok sevindiricidir. Temennimiz Kadıköy Belediyesi bu kadar masraf yapmasına rağmen bu pazar yerini yeşil alana çevirmesi en olumlu bir davranış biçimi olacaktır. Bu pazar yerine gelinmesi, halk tarafından benim, benimsenmesi kolayca mümkün olmayacaktır. Fakat Kadıköy Belediyesi Alt Bostancı'dan her beş dakikada bir otobüsle halkı buraya taşıması gerekir. Yoksa yaptığı bu hizmet hiçbir zaman için olumlu bir netice vermeyecektir.